Hayat bazen sessiz bir fırtınadır. Kimi zaman dua etmek istersin ama kelimeler boğazında düğümlenir. Kimi zaman öyle bir an gelir ki insan ne dost bulur ne derman. İşte o an dua kalbinden göğe uzanan en güçlü bağ olur. Bu videoda sadece dille değil, kalple hissedilen dualardan bahsedeceğiz. Birinci Rabbim bana hayırlı olanı nasip et duası. Hayatta en çok kararsız kaldığımız anlar vardır. Doğru insanı, doğru yolu, doğru zamanı seçmek zordur. İşte bu dua kalbine yön verir. Allahümme khirli, vahtarli, ve la takilni ila nefsi tarfata aynin. Allah'ım, benim için hayırlı olanı seç, onu bana nasip et. Beni bir an bile nefsime bırakma. Bir karar vermeden önce, 3 gece boyunca bu duayı oku. Kalbinin huzurla dolduğunu hissedersen, bil ki o yön senindir. İkinci Yunus Peygamber'in duası, çaresizlik anı, denizin karanlığında balığın karnında bile umut vardı. Yunus Peygamber şöyle dua etti. La ilaha illa ente, subhaneke inni kuntu minaziz zalimin. Senden başka ilah yoktur, seni tenzih ederim. Gerçekten ben nefsime zulmettim. Bu dua her türlü sıkıntının kapısını aralar. Ne zaman çaresiz hissedersen bu sözlerle Rabbine yönel. Üçüncü rızık ve bereket duası. Rızık sadece para değildir. Huzur, sağlık ve fırsattır. Her sabah şu duayı okuyabilirsin. Allahümme akfini bi halalike an haramike ve agnini bi fadlike amman sivak. Allah'ım, beni helalinle haramından uzak tut ve fazlınla senden başkasına muhtaç etme. Bu dua kazancına bereket, kalbine huzur getirir. Dördüncü kalp huzuru ve korkulardan kurtulma duası, bazen kalbinde tarif edemediğin bir korku olur. O an bu kelimeleri kalbinden fısılda, Hasbunallahu ve ni'mel vakil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Bu dua kalbine güven ve teslimiyet verir. Gerçek huzur bu cümlenin içindedir. Beşinci günahlardan arınma, Seyyidül İstğfar duası. Her insan hata yapar ama tövbe eden her kalp yeniden doğar. Allahümme ante Rabbi, la ilahe illa ante, halaktani ve ana abduk. Allah'ım, sen benim Rabbimsin, senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın, günahımı itiraf ediyorum, beni affet. Çünkü senden başka affeden yoktur. Bu duayı sabah ve akşam okuyan kimse cennet yolundadır. Altıncı gam, keder ve vesvese duası. İçinde karanlık bir sıkıntı hissettiğinde Peygamberimizin duasını hatırla. Allahümme inni a'uzu bika minel hammi vel hazani ve a'uzu bika minel aczi vel kasali. Allah'ım gam ve kederden, acizlik ve tembellikten sana sığınırım. Bu dua zihnini temizler, kalbini hafifletir. Yedinci sabah duası. Yeni bir güne başlarken şükürle uyan. Allahümme ma asbaha bimin nimetin, fa minke vahdaka la şerike lek, falekel hamdu ve lekeş şükr.
Allah'ım, üzerimdeki her nimetin senden olduğunu kabul ederim. Hamd ve şükür yalnız sana aittir. Bu dua gününü güzelleştirir, enerjini artırır.
8. Tövbe ve yeni başlangıç duası.
Bir hata yaptığında dönmek için asla geç değildir. Rabbimiz affedicidir. Rabbi iğfirli ve tub aleyye, inneke anta tevvabur rahim. Rabbim, beni bağışla, tövbemi kabul et. Sen tövbeleri çokça kabul edensin. Bu dua kalbini yeniden doğurur.